Nişana katılmak için duygularımı kullandın. Ona yaklaşabilmek için gidip ona çok pahalı hediyeler alan da sendin.
Hayır Manav, beni bir dinle.
Yeter artık. Seni uyarmıştım. Ovi'yi oraya götürme diye uyarmıştım. Niye yaptın?
Manav ben, ben onu...
on sekiz yıl önce onları bıraktığında umurunda bile değildi ki. Şimdi niye onları umursuyorsun?
Manav ben, beni dinle.
Bunu çok iyi biliyorsun. Kızlarımın benden uzaklaşmasına katlanamam ben.
Onları senden uzaklaştırmaya çalışmıyorum ki.
Ben aptal değilim. Her şeyi görüyorum. Tecu'ya yaptığın şeyi Ovi'ye yapıyorsun şimdi. Ona yaklaşmaya çalışıyorsun. Böylece anneleri olduğunu öğrendiklerinde senden nefret etmeyecekler. Beni bırakıp sana koşacaklar. Peki beni hiç düşündün mü sen? Onlarsız nasıl yaşarım ben ha?
Manav, beni hep yanlış anlıyorsun. Bugün bile aynı şey söz konusu. Bunu neden yapayım? Niye seni onlardan ayırayım ki? Bunu gerçekten yapmak isteseydim on sekiz yıl önce yapardım zaten. Neden seni kızlarından ayırmak isteyeyim ki? Bunu istesem neden kızlarımın velayetini sana vereyim ki Manav? Neden bunu yapayım söyle. Beni sürekli yanlış anlayıp duruyorsun. Beni her zaman suçlayıp incitiyorsun Manav. Ben seni daha önce hiç suçladım mı? Bunu hiç yapmadım ben. Manav.
Özür dilerim. Çok sert konuştum. Ama Archana, Ovi'yi o eve götürmemeliydin.
Manav.
Archana, bağlanmanızı istemiyorum ben. Şu an seni seviyor. Ama günün birinde bu gerçeği öğrendiği zaman dayanabileceğini sanmıyorum.
Gerçeği öğrenmesine asla izin vermeyeceğim. Bunu yapacağımı mı sanıyorsun? Buna izin vermem. Biliyorum ki anneleri olduğumu öğrendikleri zaman benden nefret edecekler. Onların nefretindense ölmeyi yeğlerim. Yemin ederim Manav, Ovi'nin o evde olduğunu bilmiyordum. Annem iyi değil diye gitmiştim oraya. Orada olduğunu bilseydim gitmezdim.
Eğer oraya sen götürmediysen kim götürdü peki?
Onu Tecu getirmiş.
Tecu'nun bana çok bağlı olduğunu biliyorsun Manav. Ailem onun için çok değerli. Ovi'yi getiren oydu ama sen her zaman benim niyetimi sorguladın. Hep benden şüphelendin. Ama benim öyle bir niyetim yoktu ki. Annem rahatsız olmasaydı asla oraya gitmezdim ben Manav. Asla. <laughs>
Gel şuraya geçelim. Çok özür dilerim. Seni yine yanlış anladım ben. Ama seni hiç incitmek istemedim. Archana, her ne yaptıysan çok doğruydu. Aslında benim senden hiç şikayetim yok. Senin hatan değildi. Koşullar ve kader bunun sorumlusu. Dört ay sonra seninle yollarımız ayrılacak Archana. Hem de sonsuza dek. Ve hayatım Ovi ve Tecu'dan ibaret olacak. Hayatım onlardan ibaret olacak. Kızlarımdan ayrılmak, bunu düşünmek bile çok kötü. Belki bundan dolayı sert tepki verdim. Umarım anlıyorsundur beni.
Bir şey söylemene gerek yok. Biliyorum. Doğru söylüyorsun. Niyetin kötü değil. Ama açıkçası yanılmadığımı söylemen beni çok mutlu etti.
Manav, seni kızlarımızdan ayırmayacağım. Bunu yapamam. Çünkü kızlarım anne ve babasına büyük bir sevgi besliyor Manav. Onlar üzerinde benden çok senin hakkın var. Onları ben doğurmuş olsam da onları büyüttüğün için senin çok daha fazla hakkın var. Kimse sizi ayıramaz. Çünkü onlarda senin hakkın var. Manav, kızlarımla birkaç gün geçirdim ama bir sürü de güzel anı biriktirdim. Bir ömür boyu yetecek kadar anı. Bir ömür boyu. Kızlarınla buraya geldin sen. Bana onlarla vakit geçirme şansı verdin bana. Çok teşekkür ederim. Sana ömür boyu minnettar kalacağım Manav.
आसमान में जब तक सितारे रहेंगे, हम एक दूसरे के सहारे रहेंगे। नजदीकियां या हो दूरियां, बस प्यार ही रहेगा दरमियां। राहों में नहीं धूप का गम, ठंडी छाया देगा हरदम। pavitra rishta, pavitra rishta, तेरे मेरे मन का pavitra rishta, पवित्र
Yağmur durdu artık.
तेरे मेरे मन का।
Manav, keşke sana hayatımı seninle geçirmek istediğimi söyleyebilsem. Ama hayır. Bunu sana söyleyemem. Ovi ve Tecu'nun nefretine bir şekilde katlanırım ama... Ama Saçu'nun nefretine katlanabilmem kesinlikle mümkün değil Manav.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.